Yükseliyoruz serisinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Konfetiler çikolataları çıklar mı çıklar mı? Evet arkadaşlar, yorumlarınızı gördüm. Konfetileri özlemişsiniz. Konfetiler nerede? Konfetiler nerede? Konfetiler burada gençler. Bir iki video yapmayalım dedik yani, özleyin biraz. Her zaman da yapmak olmaz yani. Nasılsınız gençler, iyi misiniz? Ben çok iyiyim bildiğiniz gibi. Yani hastalığım hala geçmedi ama oyun olarak iyiyiz yani. Neden? Elmas 1 89 LP olduk. Bir maça serilere çıkıyoruz. Bugün de iki maçımı atacağım ve Master serilerine çıkmaya çalışacağız. Umarım bugün başarırız. Şimdiden hepinize iyi seyirler diyorum. Evet gençler, oyunumuza giriş yaptık. Karşımızda Lee Sin var. Çilek sevmiyorum dik. Jace var, LeBlanc var, Caitlyn var. Bizde ne var? Thresh, Morgana, bot lane. Oğlum bu ne lan? Thresh, Morgana ne? Anasını satayım, fit diyecek bunlar. Oğlum Thresh, Morgana bilerek mi aldınız? Taktik mi bu şimdi? AP mi kas? VTF, VTF. Small, sol, bunlar FF de veremeyecek. Report edin lütfen. Woo, free win! Samet Parlak free win. Master serilerinde free win alıyordu. Hak ettim bence free win'i gençler. Her zaman çok cebelleştim yani, artık free win, free, free. Trolleyin, trolleyin. Bizim bot lane'den ben korktum ama oyun başında. Karşı takım trollüyor, anasını satayım. Düzgün oynasalar kazanacaklar. Gençler farkındaysanız EQ'mu bekletiyorum. Jax sersemi attıktan sonra atıyorum. Bunlar önemli. EQ'nuzu kaçırmamaya çalışın. Jarvan oynarken özellikle EQ'yu tutturmanız lazım. Güzel, Jax'a 2 kill aldırdım ama CS olarak çok geride ya. Gel kanks. Samet Parlak carry. Her yere yetişir. Aha. Lan Thresh gitme. 7-0 8-0 öndeyiz. Ölmeyeyim lan. Nasıl kesemedin? VTF VTF. Ana hepsi kaçtı. Keşke devam etseydim, vursaydım ya. Of. Ryze keser toplar diye düşündüm. My bad. Lee Sin varken sen onu nasıl alacaksın ki? Aha aldı. Harbiden aldı. <laughs> Kaçın lan oradan. Benim adamlar... Lan alameti ben almadım mı? Lan what the fuck, alameti almamış. Kaybolma alamet. Geldim alamet. Kaç saniye bekliyor bu? Ananı satayım. What the fuck ya. Alameti kestim, almayı unuttum. Ananız. Evet gençler, zirvede bırakıyorum oyunu. <laughs> Yılın en malı seçildim. Hadi bakayım, bu da Samet Parlak Plays. <laughs> EQ flash'ımızı yine atıyoruz. GG. Dakika 15'te FF verdiler. Master serilerindeyim. Burnumu sümkürürken Master serilerine geçmek paha biçilemez. Hayat 8 yaşındaysanız çok güzel. İkinci maçımıza geçiyoruz. Mısırlarınızı alın, çerezinizi, cipsinizi, kolanızı alın ve bu serileri izlemeye oturun gençler. Hadi bakalım ikinci maçımıza geçelim. Evet gençler, geldik Master serilerinin ilk maçına. Bizim takımda Swain top var. Mid'de Heimerdinger, Ezreal, Nautilus. Karşıda da Vayne top var. Evelynn, Talon, Lucian, Thresh. Garip, değişik. 2 level'da mid'e deneyeceğim. Belki kesebiliriz. Bu adam Talon main, ben bunu tanıyorum. Biska'yı iyi oynuyor. O yüzden bunu biraz durdurmak istiyorum. Top lane'de de Vayne, bunu da tanıyorum. Bu da Yasuo oynuyordu. Vayne nasıl oynuyor bilmiyorum ama. Bakalım ya. Bakalım, inşallah kazanırız. Ulan dedim adam iyi oynuyor dedim. Adam nasıl öldün oğlum 2 level'da Heimer ya. Tıt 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 bir de gülüyorsun. Komik mi? Ya Swain ölmezsin ya. Vayne'e de ölmezsin öyle. Of, niye her yer motor abi? Sokacağım, Master serilerine çıktım yine mal gibi takım geliyor. Za. Güzel kestim ha öyle. Gir kuleye gir. Ölmedim. Nice. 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 Nautilus de ölmeseydi flash'ım var mıydı lan? 1-0-3 Samet Parlak. Takıma katkısı %100. Ama takım. <laughs> Ya Veigar da late'de vuracak bir şampiyon ya. Ama yok abi, Vayne over. Abi ben bir de buna gank attım da. Ha, Ezreal ulti geliyor, ulti geliyor, ulti geliyor. Hadi hadi. Aa! Bizim bot lane önde abi. Ben bot lane'i campleyeyim o zaman. Ne yapayım? Evelynn buralarda geziyor. <clears throat> Eveline yine ölüyorlar. Aferin ha. Ezi. Öl öl Eveline. Öl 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 öl. Bileğin ben yokken bir kill alsın. Anasını sattığımın oyunu. Neyse gençler, ben elimden geleni yapayım da abi içim rahat olsun da. Diyeyim ki takım kötüydü o yüzden yenildim diyeyim, değil mi gençler? Bak tipe bak ana, Nautilus böyle ölür mü lan? Koskoca Nautilus anasını. Bak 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 ölüşe bak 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 bak. Bak bak rakip ikiledi. Fire abi, tipe bak abi. Sen çok iyisin be kardeş. Bu hareketlerini LCS'te mi öğrendin zaman? <laughs> Bu sefer de bu flash attı ama. İki flash. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Oğlum bunlara küfür etsem ettiğim küfüre yazık lan. Ben öldüm acı. Bu maç bozgun ya. <clears throat> Bu maç şans işiydi mesela. Takım kötü geldi. Yapacak bir şey yok. Ya 20'ye 0 da oynasam bu maç kazanamazdık ya. Pikten mi Lost? Oğlum oynamayı bilmiyorsunuz. Oynamayı bilmiyoruz. O yüzden yeniliyoruz demen lazım ya. Ya da kötü oynuyoruz. Bu maçlık da kötü oynuyor olabilirsiniz. Kabul etmeniz lazım. Herkes kötü oynadı yani. Birebir de herkes kaybetti. Nice. Oğlum. Nice. Arkadan talon gelecek. Dikkatli ol. Nice. Şu fight'ta sattılar ama. <laughs> 11 %100 kill katkısı be. Adamım be. <laughs> Ama yok ya, adamlar bir de trolledi gibi bir şey yani şu an. Ciddi oynasalar o fight'larda yok ederler bizi. Hop tek. Flash atayım mı? Tamam, Thresh de öldü. 2 kill aldık. İyi canım, bu kill'ler bizim için. Al onu da. Ama yok yok, oraya giremem. Giremem oraya. Kes onu. Kes onu lütfen ya. Lan flash'ım vardı. Tamam güzel, Swain'in onu kes. Güzel güzel, bu kill'ler bizim için iyi gençler. Çünkü adamlar overfeed öndeydi. Shutdown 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 alıyoruz. Farkında mısınız? Buraya kadar, buraya kadar, buraya kadar. Adamlar şimdi ben iyi oynuyorum ya. Tilt oldular bana. Hepsi bana kesmeye çalışıyor. Farkında mısınız? Bir tek ben iyi oynuyorum bizim takımda. Bana fokus atmaya çalışıyorlar.
Ben de öyle kolay kolay ölecek birisi değilim yani, anladın mı? Takımı öne geçiriyorum ben. Her öldüğümde 3-5 kill alıyoruz yani. Ama hala çok zor yani. Bu maçın dönmesi demek Bülent Ersoy'un dönmesi işte o hesap. Çünkü Vayne çok kasmış. Evelynn çok kasmış. Baksana abi. Nautilus flash'ını biraz erken atsaydın ya kardeşim, niye ölecekken atıyorsun? Sen bir kaybol. Oğlum bir yakalanma ya. Gözünü seveyim ya. Bir yakalanma. Anasını satayım. İyi lan, yakalanması işe yaradı. İlk defa. Sizin ben kafanıza vururum lan. Dağılın buradan. Takım ümitlendi bak, takım ümitlendi. Ben hala korkuyorum da. Çünkü Vayne abi. Vayne'den korkuyorum. Evelynn de, Talon da çok garip şampiyonlar aslında. Adamlar bir girse yok edecek yani. GG ya. Burada GG. Elimden geleni yaptım. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Gençler bugünlük benden bu kadar. Master serilerine bir sonraki videoda devam edeceğiz. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.